Futbol severler, koltuklarınıza sıkı tutunun. Çünkü bu kimsenin beklemediği bir transfer bombası. Fenerbahçe az önce müthiş bir hamle yaptı. Süperstar orta saha oyuncusu Hakan Çalhanoğlu'nu Galatasaray'ın burnunun dibinden kaptı. Ve inanın bana, bu sadece bir dedikodu değil. Bu tüm Süper Lig'i sarsacak türden bir transfer hikayesi. Şimdi gelin detaylara bakalım. Inter Milan'ın orta sahasının patronu, 31 yaşındaki milli futbolcu Çalhanoğlu Galatasaray'a katılmaya çok yakındı. Ama sonra sahneye özel biri çıktı, Jose Mourinho. Aynen öyle. Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü sadece taktikleriyle gündeme gelmiyor, tüm transfer oyunu yeniden yazıyor. Mourinho bizzat devreye girdi. Çalhanoğlu'nu kırmızı sarı yerine sarı lacivert giymeye ikna etmek için sihrini kullandı. Şimdi detaylar çılgınca. Çalhanoğlu, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ile zaten konuştu ve duyduğuma göre kulübe katılmaya söz verdi. Fenerbahçe anlaşmayı tamamlamak için acele ederken Inter Milan öfkeli, sezon öncesi hazırlıkları başlamadan bir çözüm talep ediyor. Her şey ışık hızıyla oluyor ve bu dram inanılmaz. Ama dürüst olalım. Bu sadece harika bir oyuncu imzalamakla ilgili değil. Bu bir mesaj göndermekle ilgili. Fenerbahçe geçen sezon şampiyonluk yarışında Galatasaray'a yenildi ve bu canlarını sıktı. Bu yüzden Mourinho acımasız davranıyor. Kadrosunu Tuta, Skriniar ve şimdi de potansiyel olarak Çalhanoğlu gibi oyuncularla güçlendiriyor. Bu bir niyet beyanı. Fenerbahçe 2025-26'da yenilmesi gereken takım olmayı hedefliyor. Ve rekabet mi? Ah, daha da kızışıyor. Galatasaray taraftarları öfkeden kuduruyor. Fenerbahçe taraftarları ise sevinçten havalara uçuyor. Ve tüm Türk futbol dünyası her güncellemeyi takip ediyor. Bu bir transferden daha fazlası. Bu bir güç gösterisi. Üstünlük için bitmek bilmeyen savaşta bir satranç hamlesi. Peki sırada ne var? Eğer Fenerbahçe anlaşmayı tamamlarsa orta sahaları devasa bir güç kazanacak ve şampiyonluk yarışı çok daha ilginç hale gelecek. Mourinho'nun parmak izleri her yerde, transferler konusunda hala o özel dokunuşa sahip olduğunu bir kez daha kanıtlıyor. Gözünüzü kırpmayın, sonra ne olacağını kaçırmak istemezsiniz. Eğer bu transfer dramalarını seviyorsanız abone ol tuşuna basın ve zili çalın. Ve şunu bilmek istiyorum. Fenerbahçe'nin bu büyük hamlesi hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara düşüncelerinizi bırakın. Bu yılın en büyük transfer şokuydu ve daha yeni başlıyor. Break Time Pontigi.